Meme kanseri tanısı konan her hastaya kemoterapi vermiyoruz. Hastalar tabii meme kanseri tanısı aldıktan sonra o şoku yaşıyorlar. Arkasından da kemoterapinin endişesini taşıyorlar içlerinde. Ama bilinmesi gerekir ki çok çok erken evrede yakalanan tümörlerde biz ameliyat, radyoterapi ve belki de hormon tedavisiyle kemoterapi vermeden bu işi bitirebiliyoruz. Evre bir tümörlerde de vermediğimiz çok hasta var aslında. Kemoterapi kararı biraz tümörün boyutuna, tümörün tipine, tümörün biyolojik belirteçlerine, patolojik detaylarına, koltuk altına yayılıp yayılmadığına bağlı. Bunların hiçbiri yoksa veya çok düşük düzeydeyse, koltuk altına yayılım yoksa, tümör küçükse, biyolojik belirteçler tümörün çok agresif gideceğine işaret etmiyorsa bu hastalar kemoterapi almayabilirler.